Diyarbakır'da kaybolduktan on dokuz gün sonra cansız bedeni bulunan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin soruşturma devam ederken ağabey Baran Güran ile ilgili dikkat çeken gelişmeler yaşandı. Diyarbakır Barosu'nun süreci takip etmesi için vekaletname verip geri çeken Baran Güran'ın ard arda yaptığı üç paylaşımı silmesi dikkatlerden kaçmadı. Minik Narin'in öldürülmesine ilişkin soruşturma devam ederken ağabey Baran Güran'ın art arda yaptığı üç paylaşım kısa sürede silmesi dikkatlerden kaçmadı. Daha önce Narin'in ağabeyi Baran Güran Diyarbakır Barosu'nun süreci takip etmesi için vekaletname vermişti. Ancak bu vekaletnameyi geri çekti. Baran Güran hesabından bir dizi paylaşım ve açıklama yaptı. Ama daha sonra bu paylaşımları sildi. Güran ilk paylaşımında annesini özlediğini belirterek bırak onlar ne diyorsa söylesinler. Canım annem, senin evladını kimse yıkamaz. Çok özledim. Dünyaya yeniden gelsem yine senin evladın olmak isterdim. Canım annem ifadelerini kullandı. Baran Güran paylaşımında solmuş gül emojisi kullandı. Annesi Yüksel Güran, babası Arif Güran ve kendisinin olduğu bir fotoğraf paylaştı. Baran Güran'dan ikinci bir paylaşım daha geldi. Baran Güran bu kez hakkında müebbet hapis cezası istenen on beş yaşındaki kardeşi Enes Güran'ın fotoğrafını paylaştı. Baran Güran bu paylaşımına sana iftira atanlar utansın aslanım, senin başın hep böyle dik olacak diye yazdı. Baran Güran üçüncü paylaşımında ise küçük kardeşi Narin ile kendi fotoğrafını kullandı. Bak Baran Güran saçının teline zarar gelse dünyayı yıkacak annesine abilerine katil dediniz, ben sizlere Allah'a ve havale ediyorum diye yazdı. Baran Güran'ın cinayetin baş şüphelilerinden amcası Salim Güran hakkında bir şeyler yazmaması ise dikkat çekti. Paylaşımlarını Instagram hesabının hikaye bölümünde yapan Baran Güran kırk beş dakika sonra paylaşımlarını da hemen sildi. Bunun üzerine Demet Akalın'dan da Narin yorumu geldi. Demet Akalın yaptığı paylaşımda hayır anne yapmadı, amca yapmadı, abi yapmadı. Ne yaptı bu kız, kendi kendine mi öldürdü? O ana ki gözyaşı dökemedi be, yazık abisin sen ama kime diyoruz ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.